Merhaba, ben Emirhan. Top Down Shooter serisinin 3. bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber basit bir kamera takip kodu yazacağız. Kamera diye dosya açıyorum. İçine de kamera follow adında bir script oluşturacağım. Script'im açıldı. İlk önce 3 tane değişkene ihtiyacımız var. Birisi takip edeceğimiz hedef, diğeri hedefi takip edeceğimiz hız, diğeri ise hedefle aramdaki mesafe olacak. Karakterimizi Fixed Update'te hareket ettirdiğimiz için kamerayı da Fixed Update'te takip ettirmemiz gerekiyor. Yoksa kamerada takılmalar, titremeler yaşanıyor. Eğer target'ımız null'sa takip etme işlemini yapmayacağız. Eğer target'ımız null değilse, yani target'ımız varsa interpolation ile bir takip sistemi yapacağız. Çünkü daha smooth ve hissiyat daha güzel olsun diye. Kamera takip sistemi bu kadar basit. Editöre geldik. Kameramıza kamera follow kodumuzu atıyoruz. Bizden bir tane target istiyor. Target olarak player'ı sürükleyip bırakıyorum. Follow speed olarak 0.1 şu anlık güzel bir sayı. Siz isterseniz değiştirebilirsiniz bunu kendinize göre. Offset'i Z'si eksi 10 olmak zorunda. Çünkü eksi 10 olmazsa karakterimiz gözükmüyor. Kamera karakterin içine giriyor yani. X, Y'yi şu anlık 0 yapıyorum. Karakter kameranın tam ortasında olsun. Oyunu başlatıyorum. Şu anda aslında karakteri kamera takip ediyor ama bunun anlaması biraz zor. O yüzden sahneye birkaç tane obje koyacağım. Bu şekilde. Başlatıyorum tekrardan. Gördüğünüz gibi şu anda anlaması daha basit. Kameranın takibi bu şekilde. Videoyu beğenmeyi, görüşlerinizi yoruma yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.